Beni bulamazsın gülüm. Ben aslında yok.
Halitcan kalk, baban geldi.
Sana bir şey söyleyeceğim ama kızmayacaksın.
Söyle.
İstersen kirayı ben ödeyebilirim.
Olur vallahi ya. Olur ya. Oh be. Ayşegül ya. Birazcık da bana da borç verebilir misin kiranın üstüne?
Yuh! Sen de yıkılacak yer arıyormuşsun.
Fakir mi oluyoruz?
Daha neler?
Seni bizim evde, bizim yatağımızda başka bir kadınla beraber gördüm.
Seni aldattığımı düşünmeli.
Levent.
Yanlış oldu galiba. Poyraz ben.
Çok komik bir espri ama ben bugün buna gülemeyecek kadar sıkkınım.
Manda yuva yapmış söğüt dalına aman aman.
Ya Merve sen beni zehirledin.
Ölmedin ki. Sadece baygınlık geçirdin.
Bu fotoğraflara ne diyeceksiniz? Ee, oynanmış bu fotoğraflarla.
Neresiyle oynanmış?
Gururuyla oynanmış.
Tilki. Bak sen evde kal. Ortalıkta görünme, tamam mı?
Mehmet zaten çocuk görünemiyor.
Bizimki en iyisinden. on iki tane kanalı var.
Yalnız memlekette tek kanal var Neriman. Diğer kalan on bir taneyi ne yapacaksın?
Hepsi manyak bunların değil mi baba ya?
Hepsi manyak oğlum. Hiç sorma.
Ya bir de öpmeyi mi denesem acaba? Bir de öyle şey yapalım.
Öperek uyandıracakmış. Öperek uyandırırsaydı biz öperdik herhalde. Hadi bakayım yürü.
Birazdan ölümde buluşacağız Ali Kaptan. Ölümde buluşacağız.
Sana temiz çamaşır getirdim.
Allah belanı versin Mümtaz. Allah belanı versin Mümtaz. Allah belanı versin Mümtaz. Allah belanı versin Mümtaz.
Niye oğlum, ne yaptım lan şimdi?
Hiç, içimden geldi.
Ben bu bakışın ne anlama geldiğini çok iyi biliyorum.
Sen hiç köpek balığı gördün mü baba?
Annen beni hiç anlamadı. Hiç.
Komutanım, Yavuz Üsteğmen'im dışarıda saldırıya uğramış.
Kim saldırmış peki?
Saldırganlar.
Ne diyorsun ya? Bak şok oldum şu an. Görüyor musun şu işi? Saldırganlar saldırmış.
Vay amına koyayım ya. Saldırgan işte. Saldırmadan duramıyor adamlar.
Yani eviriyorsun, çeviriyorsun, lafı çaktırmadan istediğin yere getiriyorsun. <laughs> Altı sene boşuna okunmuyor demek.